Kocacığım yeni evimizi terk etti arkadaşlar. Taşınma işinden çok yoruldu, sinirlendi ve dedi ki:
Yeter artık Ayşe.
Ne oldu?
Bir hafta oldu bu ev taşıması bitmiyor.
İdare et kocacığım, az kaldı.
İdare etmem.
Ne yapacaksın?
Bu evi yerleştir, taşı, sonra bana bir tavuk yemeği yap, öyle beni çağır.
G- gidiyor musun?
Tamam? Gidiyorum.
Kocacığım evi terk etme, daha yeni taşındık.
Dediğim gibi hadi.
Çok haklısın kocacığım, taşınma işleri çok zor ama idare etmemiz gerekiyor. Çok yalvardım ama beni dinlemedi, çekip gitti arkadaşlar. Evi taşıyıp yerleştirip düzenleyip bir de tavuk yemeği yapıp onu öyle çağıracakmışım. Ben tek başıma bütün bu eşyaları nasıl yerleştireceğim? Yerleştirmeyi ve detaylı ev turunu merak ediyorsanız çabuk storylerime bakın, oradan paylaşıyorum. Ve beni takip etmeden geçmeyin. Bu da yatak odamız, daha bunun kurulumunu yapacağım. Devamı için storylerime bakın.